Esenler'de maç başladı. İkinci dakikadayız. Eyüpspor Santra ile beraber Gümüşhane kalesine yüklenmeye başladı ve bu iki dakika içerisinde iki korner kazandı. Şimdi ikinci korneri kullanacak. Eflatun mavili ekip. Eflatun sarılı, affedersiniz. Üstten out. Maçta on dokuzuncu dakika Eyüpspor Gümüşhane'yi bunaltmaya başladı. İlk üç dakikada da çok etkiliydi Eyüpspor. Sonrasında beşinci dakikadan onuncu dakikaya kadar Gümüşhane bayağı bir baskılı oynadı. Onlar da bir iki korner, iki korner kazandılar. Tehlikeli atakları oldu. Şimdi tekrar Eyüpspor maça ağırlığını koydu diyebiliriz. Dakikalar on dokuz. Eyüpspor sıfır, Gümüşhanespor sıfır. Dakika yirmi üç oldu. sıfır sıfır eşitlik sürüyor. Gümüşhanespor bir serbest vuruş kazandı. Kullanıldı ceza sahasına, defans uzaklaştırdı. Tekrar dolduracaklar. İçeriye orta geldi. Penaltı. Hakem penaltı noktasını gösterdi. Orada müdahale oldu mu yoksa ayağa mı takıldı göremedik. Tekrarında videonun görebiliriz.
Evet, Gümüşhane penaltı atışını kullanacak. Serdar Ümit topun başında. Evet, Gümüşhane penaltı atışını kullanacak. Serdar Ümit topun başında. Evren kalede dikkatli, hakemin düdüğünü çalmasını bekliyoruz. Dakika yirmi dört oldu. Serdar Ümit topun başında. Serdar Ümit şutunu çekti ve ters köşe gol oldu. Eyüpspor deplasmanda bir sıfır öne geçti şimdi. Serdar Ümit'in penaltıdan attığı golle. Dakika yirmi dört. Eyüpspor sıfır, Gümüşhanespor bir. Gol Serdar Ümit penaltıdan. Gümüşhane taraftarı mutlu. Dakika yirmi dokuz, Eyüpspor bir korner kazandı. Sağ kanattan korner kullanacak. Korner kullanıldı. Kafa vuran olabildi mi? Uzaklaştırdılar. Son anda bir şut. Out'a çıktı. Penaltıdan Serdar Ümit'in golüyle bir sıfır öne geçti konuk ekip Gümüşhanespor. Az önce gelişen atakta Eyüpspor da bir penaltı bekledi. Devamında sağ kanattan iyi bir şut çıkardı. Kimin çıkardığını göremedim şutu ama defanslı birisi çizginin içinden kafayla topu kornere çıkarmıştı. Onun devamında da az önce izlediğiniz pozisyonda kornerde top out'a çıktı. Mücadele gerçekten üst düzey. İki takım da çok iyi top oynuyor diyebilirim rahatlıkla. İkisi de golü düşünüyor. İki takım da galibiyeti arıyor. İki takım da tehlikeli ataklar geliştiriyor. Çok keyifli bir maç izliyor. Maçı tarafsız olarak izleyenler tabii. Gümüşhaneli ve Eyüpsporlar rakip ataklarda deyim yerindeyse yürekleri ağza gelebiliyor. Birçok pozisyon yaşadık. Henüz otuzuncu dakika olmasına rağmen bu maçta fazla sayıda gol görebileceğimizi düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Şimdi bir Eyüpspor atağı. Evet, biri yerde kaldı, kalkamadı yerden. Şimdi yavaş yavaş toparlanıyor. Hakem devam ettiriyor oyunu bu arada. Sol kanatta Kubilay aldı şimdi. Orta yapacak. Kaleye doğru sokuldu. Sol kanada bıraktı. Orta gelirse tehlike olabilir. Zira dört oyuncu var içeride. Orta geldi. Defans uzaklaştırdı. Yine bir korner kazandı Eflatun Sarılı ekip. Sağ kanattan korner kullanılacak. Dakikada otuz bir oldu. Ceza sahası kalabalık. Orta geldi. Yerden bir orta. Defans uzaklaştırdı. Kontratak olabilir. Eyüpspor kaptırmadı topu. Atak tazeleyecek. Gümüşhanespor takım olarak kendi yer alanında şu anda. Orta gelirse tehlike olabilir. Orta yine korner oldu.
Evet, korner kullanılacak şimdi. otuzuncu dakikayı da bitirmek üzereyiz. Orta geldi. Kafa Hüseyin ile beraber yükseldiler. Bir müdahale, tekrar korner. Henüz otuz ikinci dakikadayız. Eyüpspor sanırım otuz iki dakika içerisinde on defa korner kullanmıştır. Yine bir korner. Yine Hüseyin uzaklaştırdı. Gümüşhane'nin forveti Hüseyin korner olduğunda kalesine gelip defansa yardımcı oluyor. Gümüşhanespor şimdi beraberliği yakaladı.
Eyüpspor'un golü yirmi bir numara Muhammed Yeşil.
otuz sekizinci dakikada Muhammed Yeşil'in golüyle şimdi ev sahibi ekip eşitliği sağladı. Esenler Stadı'ndayız. Eyüpspor bir, Gümüşhanespor bir. Gol Muhammed Yeşil. Dakika kırk üç oldu. Eyüpspor baskısını artırıyor. Beraberlik golünden sonra adeta Gümüşhanespor yarı sahasından oynuyor maç. Şimdi kornerden sonra ceza sahasına doldurulan top taca çıktı. Penaltıyla öne geçmişti Gümüşhanespor. O yirmi dördüncü dakikada, otuz sekizinci dakikada Eyüpspor beraberliği yakaladı Muhammed Yeşil'le. Şimdi Eyüpspor hata tekrar sağ kanattan gelişiyor. Defans araya girdi. Bu dakikalarda orta sahada çok fazla top kaybı oluyor iki takım aleyhine de. Her iki takım da kazandığı topu rakibine hediye ediyor desek yanlış olmaz. Şimdi sol kanattan ev sahibi ekip yükleniyor. Orta gelecek, orta geldi. Kaleci. Şimdi Gümüşhanespor çıkacak. Hüseyin hareketlendi. Kaleci Evren Hüseyin'den önce topa sahip oldu. kırk dördüncü dakikaya da girdik.
Dakika elli dokuz oldu. bir bir eşitlik devam ediyor. Dakika altmış beş Eyüpspor sağ kanattan bir serbest vuruş kullanacak. Ceza sahası ve çevresi kalabalık. bir bir eşitlik devam ediyor. Hakemden düdüğünü çalmasını bekliyoruz. İtiş kakıştan dolayı oyuncuları uyarıyor.
Orta geldi. Kaleci Hasan uzaklaştırdı. Eyüpsporlar fırsattan istifade edemediler. Evet, dakika altmış beş. bir bir eşitlik sürüyor. İlk yarıya nazaran ikinci devrede biraz daha dengeli ve sakin oynuyor diyebiliriz her iki takım da. Dakika altmış sekiz. Gümüşhanespor serbest vuruş kullanacak. Ceza sahası ve çevresi yine kalabalık. Kalede Evren dikkatli. Orta geldi. Kimse dokunamadı. Kaleci Evren aldı. İnanılmaz bir gol kaçtı gördüğünüz gibi. Eyüpspor ikinci gole çok yaklaştı ama defans son anda araya girdi. Şimdi korner kullanacak Eflatun Sarılı ekip. Dakikalar yetmiş dört oldu. bir bir eşitlik devam ediyor Esenler Stadında. Orta geldi. Kaleciye faul. Düdüğü çaldı hakem. Esenler Stadında Eyüpspor Gümüşhanespor maçı bir bir eşitlikte devam ediyor. Son on yedi dakikaya girdik artık. Hüseyin golü attı. Şimdi iki bir öne geçti konuk ekip. Sağ kanattan gelişti. Atak güzel yerden bir orta yaptılar. Sağ, arka direkte Hüseyin düzgün vurdu. Kaleci Evren kurtardı ama top yine de içeri girdi. Şimdi skor iki bir oldu konuk ekip lehine. Esenler Stadında Eyüpspor bir, Gümüşhanespor iki. Dakika seksen bir oldu. Konuk ekip Gümüşhane'nin iki bir üstünlüğü sürüyor. Eyüpspor serbest vuruş kazandı. Ceza sahası kalabalık, şut. Direkt kaleye gitti. Kaleci Hasan aldı.
Eyüpspor'un baskılı olduğu dakikalarda Gümüşhane golü buldu. Sağ kanattan gelişti Gümüşhanespor hata ve güzel bir orta arka direğe yerden Hüseyin Çolak düzgün vurdu. Kaleci Evren müdahale etti ama top ağlara gitti. Böylelikle konuk ekip iki bir öne geçti. Hakem son düdüğü çaldı ve maç bitti. Gümüşhanespor deplasmanda iki bir kazandı.